Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter sözünün bir kamyon yükü anlam taşıdığı günlerdi. Kaldırımlar toz ve kağıt topakları Ankara'nın. Ankara'nın sonbahar yaprakları, ayvalar sarı, hüzünler olgun, yaz yorgunu gövdeler serili betonlarda. Ben yanımda çok acıklı, epey yol üstü sözler getirmiştim. Sanki terk edilmiş bir viraneyim. Her yanım dağılmış, yıkılmışım ben. Okul, önlük mevsimi ve kaplanması kitapların Cumhuriyet Gazetesi'yle bir ön beslenme çantası kompleksi, malum şu otlu peynir meselesi. Saçlarını süt mısırı örgü yapmış bir al yüz koca göz görüyorum. Sanki o tehlikeli yolun başındayım. Aşka geliyorum. Ama yanıma hep köy zılgıtlı sözler almışım. Arabesk kalıyorum her kent soylu aşkın karşısında. Bir kulunu çok sevdim diyorum. O beni hiç sevmiyor diyorum. Kalbimi ona verdim. Artık geri vermiyor, vermiyor diyorum. Değişen ben değilim, dönüşen savaş, yaşlanmakla ıslanmak aynı şey. Bir yağmurun gölgesinde ihtiyarlamak. Şimdi ölüm bile yetmiyor acılarımızı tartmaya. Dostlar alıngan bir sahili pinekliyorlar. Bir merhabayı bıçaklar gibi artık selamlaşmalar. Değişen ben değilim, dönüşen savaş. Artık zaman bile yetmiyor yaşadığımızı sanmaya.
Yine de ışıklar bu kenti güzelmiş gibi gösteriyor geceleri. Geceler yani Ahmet Haşim'in kafiyeleri, seni aklıma düşüren yerçekimi değil, yalancı, yalancı yıldızlar. Öyle uzaksın ki üflesem soğuyacaksın, sarılsam okyanus bir aşk yetecek kadar ve anımsatacak kadar. Sebepsiz bir ölümü, acılarımız ve kafiyelerimiz var. İşte, işte hepsi bu kadar. İşte hepsi, hepsi bu kadar. Hepsi bu kadar. Bu kadar.